Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün SUP'a gideceğiz. Şu an saat üç falan olması lazım. Annem içeride uyuyor diye çok sesli konuşamıyorum. En geç beş buçukta orada olmamız lazım. Herhalde beş gibi de evden çıkarız. Yetişebileyim, hazırlanabileyim diye hiç uyumadım. <laughs> Ama çok yorgunum. Beraber eğleniriz diye umuyorum. Çok güzel zaman geçireceğimizi düşünüyorum. Bu arada size ışıklarımı da göstereyim. Böyle değiştireyim. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Neyse. Hazırlıklarda görüşürüz. Merhabalar. Saat dördü çeyrek falan geçiyor. Bizim beşte çıkmamız lazım. O yüzden işte üstümü falan giyindim. Bir güneş kremi aldık vesaire, öyle bir şeyler yapalım hızlıca. Suratıma biraz renk gelsin. Çünkü hem yorgunum hem bitkinim. Gözlerimin altı biraz şiş. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama her zamanki güneş kremimden kullanacağım. <laughs> Influence etmiştim size. Aldınız mı, denediniz mi bilmiyorum ama ben çok memnunum. Şöyle göstereyim. Biraz hatta boynuma doğru da süreyim de yanmayalım. Gerçi çok geç saate kalmayacağım. Güneşin yakıcı saatlerinde orada olmayacağımız için yani açıkta. Ee, bilemiyorum çok. Hani umarım çıkana kadar etki eder. Şuralarımı dağıtayım güzelce. Ve benim dudağım şişti. Çünkü sivrisinek yedi galiba, emin değilim. Belki de şey, e, belki de uçuk çıkacaktır. Umarım uçuk değildir. Çünkü vücut direncimin düştüğünü gösterir. Hasta olmak istemiyorum. Yaz günü daha da kötü oluyor. Daha e, okullar açılacak. Çok az kaldı. Okula gideceğim. E, son günlerim birazcık yoğun geçecek. Hazırlıklarla valiz hazırlamam lazım. İşte onları ayıklamam lazım. Kalanları kaldırmam lazım. Sonra işte gideceğim de oranın yolu falan. Sonra çok sonra dedim ama e, yurda gidince yurdu yerleştirmem lazım. Biraz gözümde büyüyor açıkçası. Yani o yüzden hasta olmamam lazım. Hemen takviye falan alalım. Şunu da dağıtayım. Zaten başka da bir şey sürmeyeceğim.
Elimle daha rahat dağıtıyorum. Bu kontrol edebildiğim bir şey oluyor. Bu kadar. <laughs> Hazırım. Bence yeterli yani. Daha fazlasına gerek yok. Zaten denize gideceğim. Sonuçta ıslanacağım. Her şeyin akmasını istemiyorum. Bir de suratımda fazla tabakadan hoşlanmıyorum. Bence iyi oldum. Görüşürüz. Tam çıkıyordum, üstümü göstermediğimi fark ettim. O yüzden şöyle bir üstümde bir gömlek var. Altında da sıradan normal bir kot şort. Bakayım boyum yetmedi. <laughs> Böyle bir şey. Neyse, görüşürüz. Biz şimdi e, sup yapacağımız yere geldik. Buluşmamız gereken grubu arıyoruz. O arada hiçbir şey yemediğim için biraz midem bulandı ve bir parça ekmek kemireyim dedim. Çünkü fazla da yememem lazım. Sonra suda daha kötü olurum. O yüzden devam edelim. Biraz etrafı göstereyim. Karanlık gerçi, gece gibi ama bakalım. Araba ışıklarından fark ediliyor mu bilmem ama insanlar burada. Şöyle göstereyim. Bir sürü araba var. Böyle bir yer. Zor da olsa e, aradığımız grubu bulduk. Yani bayağı zor oldu bu arada çünkü çok fazla grup var. Neyse, birazdan bir e, eğitim verecekler kısa bir. Ardından da suya gireceğiz. Görüşürüz.
Ayaktayken gördüğünüz gibi suya yetişmiyor. Ama küreğin boyunu kendi boyumun bir karış üstüne veya on beş santim üzerine denk gelecek şekilde uzatırsam rahat bir şekilde suya daldırıp çekişlerime devam edebilirim. Ama otururken uzun hali rahatsız edeceğinden dolayı kısa haliyle takılabilirim.
Dalga geçmesem olmaz Zeynep, baksana. Her şart ve durumda video çekiyorum. Şu an zor taşıyoruz. Gözüktü mü? Şöyle bizimkileri. <laughs> Hadi bay. Açıldık sonunda. Her şart ve imkanda video çekiyorum. Şu anda kılıfın içerisinde olduğu için biraz garip ama çıkaramam. Hem yasak hem de tehlikeli. İşte çok heyecanlı şimdiden. Devam edeceğiz ama.
Şöyle etrafı da biraz göstereyim. Falezlerin oraya geldik. Çok net gözükmüyor ama bir sürü supçu var. Yani şu taraflarda, şöyle şuralarda. Ve tabii geri kalan her yerde. Şimdi uygun bir fırsat gördüm ve hemen tabii ki normal şekilde videoya çektim. Çünkü sizi bundan mahrum bırakamazdım. Çok güzel. Şöyle etrafı göstereyim. Tabii ki kendimle <laughs> birlikte. Biraz da normal göstereyim. Her yer sup yapanlarla dolu ve deniz o kadar o kadar eşsiz duruyor ki şu anda. Yani mükemmel bir görüntüsü var. Videolar mutlaka sallanıyordur çünkü <laughs> denizdeyim. Ama çok keyifli gerçekten. Uyumadığıma, beklediğime, yorulduğuma, üzüldüğüme değmiş birazcık. Çok sevindim. Neyse, başka yerlerden de videolar çekeceğim. Hemen doldurmayacağım tabii ki. Etrafı göstereyim. Gün batımı gerçekten olay. Herkes durmuş bunu çekiyor şu anda. Çünkü gerçekten çekilesi bir manzarası var ve çok güzel. Şöyle etraftaki boardlara bakın. Uzandım şimdi, çok güzel geldi. Şöyle. Birazdan ayağa kalkacağım ama <laughs> hiç güven vermiyor şu anda. Etraftakiler falan hep düştü. O yüzden bir tık gerildim. Bakalım. Kaybetmiştim ama sonunda buldum tekrar. Bir sürü fotoğraf çekindik. <laughs> Ve e, ne zaman döneceğiz?
Sen çekindin sadece bulduğundan beri.
Tamam da siz çekinmediniz mi sanki?
Biz ne zaman mı döneceğiz? kırk beş geçe falan çıkarız. Yani bir beş dakikada oraya varırız. Varması çok zor değil.
Okey.
Yani sekiz buçuğa kadar bırakabilirsiniz dedi adam.
Yine etrafı biraz daha çekeyim, çok güzel. Ay, çok yorulduk ama sonunda sahile vardık. Ee, ya sup yapacaksanız kesinlikle yani board'u sahilde bırakacağınız bir şey tercih edin. Çünkü gerçekten çok yorucuydu. O kadar çok kürek çektim ki gerçekten bir kürek sporcusu gibi hissetmeye başladım şu anda kendimi. Ee, şey gittim, geri döndüm, bizimkileri aradım, buldum. Sonra onlarla bir daha döndük. O kadar aşırı bir mesafe kat ettim ki gerçekten çok yorucuydu. Bir de üstüne board'u taşımak zorunda olmak gerçekten yordu. Ee, dediğim gibi tavsiyemdir kesinlikle yani board'u sahilde bırakabileceğiniz bir şey tercih edin. Bir de terliklerimizi de bulamadık. Taşlar ayağıma falan batıyordu. Gerçekten gerçekten o kısmı çok kötüydü ama çok keyifliydi. Sup çok keyifliydi. Tavsiye eder miyim? Evet ederim. Herkes en azından bir kere bunu denemeli bence. Ama yani hani bir kereden sonra da herhalde gerek yoktur yani. Neyse, e, hepinizi öpüyorum. E, iyi günler diliyorum. Herhalde bu videomuzun son kısmı olur arkadaşlar. Görüşürüz.
Denize.